Kayıt başladı hocam.
Başladı mı? Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Evet arkadaşlar. Ve enzirin nâse yevme ye'tihimul azab. İnsanları azabın kendilerine geleceği o günle uyar veya korkut. Diyor bu yevme mef'ulun thânin mef'ulun thânin li enzir. Enzir için ikinci mef'uldür. O thânin e, nakıs bir isim olunca i'rabı takdiridir. Onun için thânin okudum. Aslı thâniyündür. Ve huve yevmul kıyameti. Yani o azabın geldiği gün hangi gündür? Kıyamet günüdür. Ve ma'na ahirna ila ecelin karibin. Yani bu ne demek? Hani onlar diyecekler ya yevme ve enzirin nase yevme ye'tihimul azab feyekulu lezine zalemu Rabbena ahirna ila ecelin karib. Yani ruddena ile dünya, yani manası şu: ey Rabbimiz bizi tekrar dünyaya gönder. Ve emhilna ila emedin, ve bizi bir süre ve haddin minez zamani karibin, yani zamandan yakın bir süre bize mühlet ver. Netedâreku mâ farrat mâ farratnâ fîhî, kusurlu olduğumuz hususları tedarek edelim, telafi edelim. Neydi kusurlu olduğumuz hususlar? Min icabi davetike, ki senin davetine icabet etmemiştik. İcabet edeceğiz. Ve ittibai rusulike, ve senin Resullerine de ne olacağız? Tabi olacağız. Bu böyle. Ev uride bil yevmi, veya o yevme ye'tihimul azabtan maksat yevmu hilakihim bil azabil acili, onların dünyada acil olarak başlarına gelen azapla helak günleri. Mesela Mekke müşrikleri için Bedir Savaşı günü. Mesela Ad kavmi için o rüzgarın, fırtınanın geldiği gün. Lut için öyle. İşte o helak günleri geldiğinde ve o azabı gördüklerinde böyle diyecekler. Rabbena ahirna ila ecelin karibin. Ey Rabbimiz bize biraz daha süre ver. Bu dünyada artık tövbe.
ولم يعلق
Ev yevme ye'ti yevme mevtihim veya yevme ye'ti mülâza bakınız. Yani Zemahşeri rahimullah hakikaten çok zeki adamdır. Maşallah. Bak, buna üç mana ver. Yevme ye'ti. Hiçbirisinde de zorlamayın. Her, her üçü de uygundur. Veya diyor ya o ya ev yevme mevtihim muazzebine bişiddeti sekerati ve liqa'il melâiketi bila buşra. Veya onları şu günle uyar, korkut. Azabın kendilerine e, ölecekleri gün. Ha, ölecekleri gün azapları nedir? Hani azap diyor ya, azapları o sekeratın şiddeti. Sekerat ne demek? Yok ya ne, ne diyorsunuz ya? Sekerat mı?
Sekeratül mevt Seydam.
Ha, ölüm anında kişinin çektiği sıkıntılar.
Bəli.
Ve liqa'il melaiketi ve bila buşra, meleklerin onlara bir müjdeleyici olarak değil de tersine onları azapla korkutmak üzere meleklerle karşılaşması, bunlar onlara ne veriyor? Azap oluyor. Ve ennem yeselûne yevme izin. Ve o gün, yani o ölüm günlerinde tabi bunu artık bir nevi ruh hani boğaza dayandıktan sonra, gırtlağa geldikten sonra ahiretin artık bir kısmını görüyorlar. İşte o zaman kendi tabi ruh aleminde يَسْأَلُونَ يَوْمَئِذٍ اَنْ يُؤَخِّرَهُمْ رَبُّهُمْ اِلَى اَجَلٍ قَرِيبٍ. Rabbul Alemin onları dünyada hayata kısa bir süreliğine bir geri çevirmesini istiyorlar ama artık tren kaçmıştır. İş işten geçmiştir. Ne gibi ki kavlihi, yani bu mana şu Münafıkın suresi onuncu ayette geçen şu manayla desteklenmektedir. لَوْلَا أَخَّرْتَنِ اِلَى اَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ. Allah'ım beni kısa bir süreliğine bıraksan da ertelesen ölümümü ki ben ne yapayım? فَأَصَّدَّقَ, ben sadaka vereyim veya peygamberleri tasdik. As-saddaka etesaddaka da aslı yani sadaka vereyim. Evelem tekûnû aksamtum. O geçti ayette. Yani nucib daveteke ve nettebi'ur rusul. Evelem tekûnû aksamtum min qablu mâ lekum min zeval. Yani ala iradetil kavli. Burada kavl mukadderdir diyor Zemahşeri rahimehullah. Yani yukalu lehum. Onlar böyle Rabbena ahirna ila ecelin karibin Nücib daveteke ve nettebi'ur rusule dedikten sonra onlara cevaben şöyle denilir. يُقَالُ لَهُمْ اَوَلَمْ تَكُونُوا أَقْسَمْتُمْ مِنْ قَبْلُ مَا لَكُمْ مِنْ زَوَالٍ. Siz daha evvel size zevalin olmadığını, başınıza bir şeyin gelmeyeceğini, oh, dağ gibiyiz, bize hiçbir şey olmaz diyenler siz değil miydiniz? Hani size bir şey olmayacaktı. Ala ve fihi vecani. Bunun bu iki şekilde yorumlanabilir diyor Zemahşeri. Allah çok rahmet etsin bize de. Evet. Nedir? En yekulu zâlike bataran ve eşira. Bunu şımarıklıklarından dolayı bunu derler. Yani bir nevi efendimiz söyleyeyim dünyada hani zevalimiz yoktur derken çok şımarık oldukları için böyle mallarına, servetlerine, etrafındaki şeylere, imkanlara bakınca bir şey olmaz diye şımarıkça bunu söylüyorlardı. وَلَمَّا اسْتَوْلَى عَلَيْهِمْ مِنْ عَادَةِ وَلِمَا اسْتَوْلَى اَنْ يَقُولُوا ذَٰلِكَ لِمَا اسْتَوْلَى. O وَلِمَا okuyacağız. Batarının üzerine atıftır. Çünkü batarın da mef'ulü lehudur. Bu lima da onun üzerine atıf. O da ancak harfi cer mezkur atfetmiş. Yani bunu niye söyleyecekler? Lime stevla aleyhim, onlara istila eden min adetil cehli ve sefehi, onlara istila eden o cehalet ve sefahat alışkanlığından dolayı bunu derler. Ve ve en yekuluhu. Bak ikinci vecih. Ya bunu hakikaten söylemiş olabilirler şımarıklıklarından dolayı ve ve en yekuluhu bilisanil hali. Bunu dille değil, yani ağızla değil, hal yani vaziyet diliyle söylemiş olabilirler. Yani böyle hani hiçbir şey aldırış etmeden, hiçbir hesap, kitap düşünmeden ahirette canlarını istediği gibi davranan, istedikleri gibi insanlara haksızlık eden, yani böyle bir davranan bir insan. Ne demek bu? Ya diyor ki benim burada bir zevalim yok. Burada daimi. Haythu benev, çünkü evet benev şediden ve emmelu ba'ida. Yani nasıl hal diliyle bunu söylediler? Çünkü çok şid, güçlü, çok kuvvetli binalar bina etti. Bugün mesela etrafımızda kırk katlı bina.
Bu beton bloklar, bu içlerindeki demir vesaire bunu gören, yani ne, ne demek? Demek ki bu insanlar hiç ölmeyeceklerini düşünmüşler. Öyle değil mi? Ve ve emmelu ba'ida. Çok uzak emelleri vardı. Dolayısıyla onların bu pozisyonları, bu vaziyetleri sanki ne diyorlar? Malena zeval diyorlar. O lisan hal dediği budur. Ve mâlekum, hatta meşhurdur ya, o, o meşhur İngiliz gemisi Titanic. O Titanic gemisini yaptıktan sonra ya artık o tersanede onun tasarımını yapan mühendis ekip vesaire onların başlarında birisi Tanrı buna güç getiremez haşa demiş. Ama Rabbul Alemin nasıl ona güç getirdi? Onu paramparça etti. Yani. Ve mâ lekum cevabul kasemi. Yani aksamtum, yemin ettiniz neye? Şuna yemin ettiniz. Dediniz bizim zevalimiz yok. Ve innemâ câe bi lafzıl hitabi. Neden mâ lekum diye hitap sırası gelmiş? Li kavlihi aksamtum. Velev haka lafzal muksimine. Eğer ayet kasem edenlerin kullandığı sözü nakletseydi lekile mâ lena. Ama onların kullandığı lafzı değil, mana yönünde şey yapmış ki Kur'an'da bu üslup vardır. Caiz. Min zeval vel mana, yani aksamtum, siz yemin ettiniz ennekum bakûne fid dünya, dünyada baki kalacağınızı ve la tezalûne bil mevti vel fenâi, ölümle ve yoklukla zail olmayacağınızı buna yemin ettiniz. Ve kil la tentekilûne ilâ dârin uhra. Zeval demek yani şöyle yemin ediyordunuz başka bir yurda, yani ahiret yurduna geçmeyeceğinizi diyordunuz. Değil mi? Yani kufruhum bil ba'th. Tabi bundan maksat onların kıyameti inkar edişleri. Hani o Ubey bin Halef bir çöplüğe, Mekke'de bir çöplüğe gitti. Oradan bir çürümüş kemik aldı. Elinde böyle ufaladı ve insanları gösterdi. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bunun dirileceğini söylüyor tabii. Onu söylerken alay ediyor. Yani böyle bir şey olur mu diye. İşte bu ne, ne demektir? Yani şu demektir. Yani sanki yeminle demiş ki biz başka bir yurda gitmeyeceğiz. Anlaşıldı mı?
Kekavline gibi mesela ve aksamu billahi cehde eymanihim. Yani bu mana şuna uygun. Başka ayette Nahl suresi otuz sekizinci ayette e, Allah'a yemin ettiler cehde eymanihim. En zorlayıcı yeminleriyle, en şiddetli yeminleriyle Allah'a yemin ettiler ki la yeb'asullahu men yemut. Dediler ki Allah ölenleri ne yapmayacaktır? Diriltmeyecektir haşa. Yukalu sekene dâra ve sekene fiyâ. Yani e, o yukarıda geçmişti ya. Hmm. Dakika ayeti görelim. وَلَمْ تَكُنُوا وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذ۪ينَ. Onu söylüyor. Evet. Şimdi tabi Mevlana şey Zemahşeri Rahimullah sekenenin iki kullanımının olduğunu, bir sekene dara kendi nefsiyle mutaddi olduğunu, bir de ve sekene fiha harf-i cerle e, mutaddi olduğunu. Ve minhu bu harf-i cerle mutaddi olandandır. Ve sekentum buradaki geçen. Ve sekentum fi mesakinillezine zalemu enfusehum. Li'enne sükna, çünkü sükna bunun masdarı mine sükûnillezî huve lebsu. Yani durma anlamındaki sükundandır. E vel aslu ta'diyetuhu bife. O kelime ya vel aslu tuaddihi bife. Ama bu da uygun bir üslupta. E, vel aslu ta'diyetuhu. O ta eksik olacak. Yani yanlış yazılmış kelime. Yani asıl olan o lebs anlamındaki sükunun fiile müteaddi olmasıdır. Ki kavlike mesela karra fiddâri. Bak karradı yani eve karar kıldı. Evde karar kıldı. O da lebs anlamında fiile. Ve ganiye fiha. Evde ikame etti. Ganiye burada ikame anlamında. Ve akame fiha. Yani bakın üç fiil ayrı ayrı fiiller ama üçü durma anlamını verdikleri için üçü fiile müteaddi olmuştur. وَلَكِنُّ لَمَّا نُقِلَ اِلَى سُكُونٍ خَاصٍ. Peki madem lebs anlamındaki olan sekene fiile müteaddi oluyor, niye bazıları onu harfi cersiz yani kendi nefsiyle müteaddi ediyorlar? Ona cevap: وَلَكِنُّ لَمَّا نُقِلَ اِلَى سُكُونٍ خَاصٍ, özel bir duruşa nakledilince tusurrife fihi, Onda tasrif yapıldı. Fakile sekened dar. Yani kendi başıyla müteaddi etti. Kema kile tebevve'a ve avtanaha. Mesela burada olduğu gibi tebevve'a ve avtanaha. Tebevve'a yani evi kendisine barınma yeri kıldı. Ve ve avtanaha evi kendisine vatan, yurt edindi. E bunlar ikisi de özel bir duruş olunca faile değil, kendi nefsiyle müteaddi olmuşlar. Şu da caizdir en yekûne sekenu min sükûni bimâne eykarru fîhâ ve atma'ennu tayyibîn tayyibin nüfusi. Yani burada sükun huzur anlamında da olabilir. Sükun bulma, huzur bulma. Ki genelde Arapçada bu manada, sekinet de bu manada kullanılır. Bak, bu çok zekice bir şey. Sairine sirete men kablehum fi'z-zulmi vel fesad. Onlar o evlerde nefisleri hoşnut olarak durdular ve kendilerinden önceki zalim, zulüm yapan, fesat yapanlar gibi o anlayış tarzını devam ettirdiler. La yuhaddisunaha bima laqiyel evvelûne min eyyamillah. Hiç kendi nefislerine şunu söylemiyorlar. Kendi nefislerinin akıllarına getirmiyorlar ki ilklerini Allah'ın günlerinden neyi gördüklerini, yani başlarına ne gibi zulümler, şey zulüm diyorum affın, başlarına ne gibi belalar, musibetler geldiğini hiç bunu akıllarına getirmiyorlar. Ve keyfe kâne akıbetu zulmihim. Zulümlerinin akıbetinin ne olduğunu bunu da hiç akıllarına getirmiyorlar. Ki getirseler ne olurdu? Feya'tebiru ve yertadi'u. O zaman ibret alırlardı ve ve yertadi'u o küfür ve şirklerinden vazgeçerlerdi. Evet arkadaşlar, burada durduk. Duralım. Ve tebeyyene.
Cezakumullahu hayran kesiren.
Nefa'anallahu bihi nef'an cezile.